Selam. Ben Doktor Eggman.
E, biliyoruz tamam. Niye öyle bir anda atarlan Tails çaktırmadan bir uzaklaşalım bir şuradan, bu bizi öldürecek gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben maksi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi labirentlere gireceğiz. Yanımda Tails var ama arkadaşlar girmeden burası yani çok büyük olduğu için arkadaşlar gözükmüyor aşağıdan. Hemen ben size burada Game Mode'dan gösteriyorum. Ben Game Mode sıfıra geçeceğim tabii ki. Burada gördüğünüz gibi mavide e, Hello Neighbor var arkadaşlar. Burada yeşil huggy wuggy var şu yeşilde. Kırmızıda arkadaşlar Doktor Eggman var. Sarıda arkadaşlar Bunzo var, Bunzo. Morda arkadaşlar gördüğünüz gibi kim bu? Wednesday arkadaşlar. Wednesday var. Hemen o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı indim, söz verdiğim gibi Game Mode'dan çıkın bakın, yoksa burada gözükmüyor. E bu arada Tails nasılsın Tails, iyi misin?
İyiyim Maksi abi, sorduğun için teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar sizce hangisine girelim? Bu Neighbor'a mı, Yeşil Huggy Wuggy'ye mi, Doktor Eggman'e mi? Yoksa arkadaşlar Wednesday'e mi ya da Bunzo'ya mı arkadaşlar? Hangisi girelim yorumlarda belirtin bakalım sizin hangisi tuttu acaba? Bakın tahmin edin bakalım hangisi gireceğiz. üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar tabii ki de Yeşil Huggy Wuggy'ye gireceğiz ilk baş. Hadi koş Tails, koş.
Hadi girelim.
Aha tamamdır. Yok, Yeşil Huggy Wuggy'den vazgeçtim ya. <laughs> Gel gel gel. Şeye gireceğiz, buna buna maviye gireceğiz arkadaşlar. Mavide kim vardı ya, unuttum, bir yazın yorumlara, unuttum ya, bakalım şöyle. Mavide, aa mavide Neighbor vardı. Lan Tails nereye gittin?
Ee, kayboldum.
<laughs> Arkadaşlar Tails kaybolmuş. Lan Tails, lan Tails nereye kayboldun ya?
Maksi abi neredesin?
<laughs> Vallahi Tails ben de bilmiyorum. Vallahi neredesin oğlum? Neighbor'da bulamayacağız galiba arkadaşlar. Neighbor nerede ya? Bakayım, oy başım döndü yemin ederim. <laughs> Hemen böyle yok, burada yok, hop buradan, hop buradan, hop buradan. Arkadaşlar ya bu arada ben gördüm de kaçırıyor muyum arkadaşlar, bir yorumlarda yazın bakayım. Ee, bakayım ben aynı yere mi dönüyorum ben? <laughs> Aynı yere dönüyorum galiba, şöyle gidelim arkadaşlar. Aha Neighbor, Neighbor'u bulduk. Ono Neighbor'a bak la. <laughs> Tails geldi mi?
Geldim.
Neighbor hadi bizi takip et gel, seni şuradan bir çıkartalım şöyle, kurtaralım seni, gel gel hadi. Arkadaşlar Neighbor inşallah bizi takip ediyor. Neighbor gel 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 gel. Ulan şimdi buradan çıkışı bulmak var ya. Hadi bakalım. Aa buldum. Koş Tails, koş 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 koş.
Geliyorum.
Arkadaşlar Tails sıkıştı orada. <laughs> Yüzüne kapattım kapıyı. İnşallah T P atmaz. Aa! T P mi attın lan sen?
Ee, arkanda bir şey var Maksi abi.
Bakayım. Ulan yalancı.
<laughs> Tepe attı.
Ulan T P atmış arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Neyse arkadaşlar şimdi Bunzo'ya giriyoruz. Bunzo koş koş koş. Hadi Bunzo'ya girelim şöyle, koş. Hadi gel lan. Veya girmiyorum lan, vazgeçtim. Bunzo'ya da girmiyorum. Hadi sen Bunzo'yu sevmiyorsun galiba. Allah Allah. Hadi gel Wednesday'e giriyorum. Hop Wednesday. Hadi gel bakayım sen de Wednesday. Hop tamamdır. Hop böyle geçelim. Hop arkadaşlar bunlar çok kolay. Hasar bile almıyorum, bakın bakın. Hop. <laughs> Aa lan bu çok kolay oldu Wednesday. No, aman ne no tails neredesin?
Ee, neredesin? Kayboldum.
Ya tails bir de seni aramakla mı uğraşacağım ben ya. Wednesday beni takip et, hadi çıkalım buradan. Hemen böyle Wednesday arkadaşlar. Uuu dance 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 Wednesday Wednesday falan böyle dance dance falan diyor ya. Ulan buranın çıkışı neredeydi? Ulan ya oho of. Aha arkadaşlar yandık al. Aa tails lan. Tails az önce sen görünmezliğe mi geçtin? Az önce ben senin kuyruğunu gördüm sandım.
Ee, hayır.
Allah Allah. Neredeydin lan o zaman?
Ee, Max abi ben de bilmiyorum ya. Mağaralarda bir yerlerdeyim.
Ulan neredesin işte söyle. Aa burada. <laughs> Ulan sesimi de mi duymuyorsun?
Ee, burada mıydın sen?
<laughs> Arkadaşlar vallahi var ya tails bir alem, vallahi alem ya arkadaşlar. Şimdi neye girelim arkadaşlar? Doktor Eggman'e girelim. Koş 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 koş. Doktor Eggman'e şöyle giriş yaptık mı? Tamamdır. Eggman nerede acaba arkadaşlar? Doktor Eggman, Doktor Eggman. Doktor Eggman'cim neredesin acaba? Hop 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 hop. Arkadaşlar aa, şuradan gidelim. Doktor Eggman bence buradadır arkadaşlar. Hop hayır be burada yokmuş. Tails nerede sence?
Ee, ben ne bileyim.
Ben ne bileyim ben. Oğlum sen bilmiyorsan kim bilecek? <laughs> Arkadaşlar vallahi. Ulan hadi be. Aa Eggman ne haber? <laughs>
Selam. Ben Doktor Eggman.
e, biliyoruz tamam. Niye öyle bir anda atarlan Tails çaktırmadan bir uzaklaşalım bir şuradan, bu bizi öldürecek gibi.
Nereye gidiyorsunuz?
E, Tails kaç kaç lan kaç lan kaç kaç.
Ee, kaç Max abi kaç.
Tails kaç kaç arkadaşlar. <laughs> Vallahi var ya. Ulan Tails kaç arkadaşlar, kaç kaç. Ulan lan buranın çıkışı nerede?
Ee, gelin buraya.
Aa Tails kaç kaç. <laughs> Gelin buraya diyor. Tails kaç lan. Aa ulan çıkışı bulamıyoruz. Çok iyi. İnşallah bizi bulamaz.
Sizi bulacağım.
Bulamazsın. Ulan hayır. Nerede? Aa buradan çıkıyoruz. Aa buradan. Hayır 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 hayır. Ulan Tails bir yol buldu ya, benimle gelme.
Nefes nefese kaldım.
<laughs> Arkadaşlar ulan biz aynı yere dolaşıp dolaşıp niye nasıl gelmeyi beceriyoruz ya? Buradan gideceğim bu sefer. Bu sefer buradan. Ay bak buradan da geldi, o zaman buradan. Buradan. Ee, Doktor Eggman'ciğim inşallah bizi görmez. Nerede o? Arkadaşlar. Hop burada değil, tamam şöyle gidelim. Böyle gidelim, böyle gidelim. Şöyle gidelim. Ee, burası kapalı. Böyle gidelim. Şöyle gidelim. Hop arkadaşlar Doktor Eggman vallahi bizi çatır çutur yiyecek de. İyi ki de kaçtık. Değil mi lan tails?
Evet evet.
<laughs> Aa tails, aa tails kurtulamadı. <laughs> Tails kurtuldu arkadaşlar. Hangisi girelim arkadaşlar? Yeşil Huggy Wuggy mi yoksa Bunzo mu? Bence Bunzo'ya girelim. Hadi koş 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 Bunzo selam. <laughs> Arkadaşlar şöyle açtık kapıyı. Arkadaşlar tamamdır, girdik. Tails gelsene ya. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle hop geçelim. Tamamdır. Şimdi aa burada kimdi? Aa Bunzo'ydu. Bunzo. Yanlış yerden gittim bu arada. Şöyle geçelim. Direkt orası kapalı çıktı ulan ya. Ee, e, burası da kapalı. Ulan Allah Allah, bize tek seçenek mi sunuyor lan? Lan öldüm lan, öldüm lan. <laughs> Vallahi aniden ölüyormuş da tek atıyormuş da bunlar arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar böyle geçelim. Yok burası değilmiş, tamamdır. Hayır. Oy, böyle geçelim, böyle geçelim, böyle geçelim. Eee tails ne da nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen da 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 nasılsın?
Da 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 aynen tails. <laughs> Arkadaşlar lan buranın çıkışı nerede ya? Ne çıkışı ulan? Biz Bunzo'yu aramaya çalışıyoruz. Biz hala çıkışı mı derdindeyiz ya? Bakayım şöyle gideyim. Ah ah. Ee burası da yok. Lan oğlum buranın çıkışı yok mu lan yoksa? Şöyle gidelim. Aa. Vallahi sinirlenmeye başlıyorum ha. Ulan Bunzo. Neredesin be oğlum? Allah Allah. Bir bulamadık ya. Şöyle geçelim. Aa. Gördüm. Hop. Aa, ulan ben orada oraya nasıl atlayacağım derken böyle atlanır. Tamamdır. Ulan Maxa. Ulan Maxa. Ulan Maxa ne lan? <laughs> Ulan Maksi, ulan Maksi ne güzelsin ya sen. Şöyle hop. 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 Ee, sol sağ sol sağ sol sol sağ sol böyle. Pardon sağ yaptım. <laughs> Aha. Buradan mı? Hayır. Şöyle yapıyoruz. Böyle geçiyoruz. Tamamdır. Tails neredesin lan?
Kayboldum yine.
Ulan bir, bir kere de kaybolma ulan. Bir kere de kaybolma lan. Kaybolmasa şaşacağım zaten. Hemen şöyle geçeyim. Arkadaşlar burası ne lan böyle ya? Başım döndü vallahi. Hop hop. E. Aa şifre. Aa arkadaşlar. Hadi bakayım. Geçen videoda buraya kadar izleyen çok fazla kişi vardı. Bakalım bu sefer de izlemişler mi onlar? Yorumlarda kendinizi belli edin bakalım bu şifre kaç. Bakayım. on iki sıfır sıfır. bin iki yüz yani. bin iki yüz oldu. Tamamdır. Aa Bunzo ne haber? <laughs> Bunzo'yu bulduk.
Merhaba Maksi.
<laughs> Arkadaşlar hemen şuradan geri çıkalım, geri dönelim ya. Vallahi Bunzo gel, beni takip et Bunzo. Arkadaşlar hemen Bunzo'yu da kurtardığımıza göre geri dönebiliriz. Arkadaşlar vallahi tamamdır, artık Bunzo'dan da çıktık. Tek ne kaldı arkadaşlar? Yeşil Huggy Wuggy. Hadi yeşil Huggy Wuggy'ye girelim. Tails hadi hadi.
Geliyorum. Bu sefer inşallah kaybolmam.
Vallahi inşallah kaybolmazsın. Ben senin kaybolacağından çok korkuyorum ama büyük ihtimal kaybolacak arkadaşlar. Çaktırmayın. <laughs> Şöyle geçelim. Anam hop hop hop. Hop buradan bence, hop buradan. Ulan galiba tek atacağız. Yani hızlı hızlı bulacağız galiba. Bakayım. Bakayım. Aa, Huggy Wuggy. <laughs> Ulan tek attık lan Tails. Neredesin lan?
Yok, ben sadece doktora günü görebildim. Of ya.
<laughs> Arkadaşlar vallahi Huggy Wuggy'yi gördüm ya. Huggy Wuggy selamünaleyküm. Bu konuşamıyor değil mi? Neyse arkadaşlar o zaman biz şöyle geri dönsek mi? Dönelim. İnşallah yolu buluruz bu sefer.
Maksi ben dışarıdayım.
Dışarıda mısın? Lan geri gel geri. Allah Allah, ben seni nasıl bulacağım? Allah'ım ya. Arkadaşlar şöyle beni, beni buradan çıkarmaya yardım eder misin? Hemen şöyle geçeyim. Hop buradan gelmiştik değil mi? Evet. Hoppa tamamdır. Vallahi kolaymış he. Vallahi arkadaşlar. Aa Tails ne haber? <laughs> Vallahi arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.